Evet arkadaşlar, şu anda sizinle 150. sorumuzu çözmekteyiz. Tam tamına 5 aydır arkadaşlar sizlerle her gün bir fil soru atmaktayım. Bizi takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için, yorum yaptığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hadi gelelim 150. sorumuzu çözmeye. Yukarıda verilen yer şekillerinin hangisinin oluşturduğu arazi yanlış gösterilmiştir diyor. Baktığımız zaman bir numaralı yere yukarıya baktığımız zaman burada Saplı Ada görmekteyiz. Saplı Ada'nın diğer ismi Tombala'dır. Kapıdağ Yarımadası bir tombala örneğidir. Doğru cevap olarak geçmekte. Denizli'de Pamukkale travertenleri vardır. Doğru cevaptır. Nevşehir bölgesinde peri bacaları vardır. Doğru cevaptır. Rize bölgesinde ve Trabzon bölgesinde falez gözükür. Doğru cevaptır. Çünkü burada kıta sahanlığı dardı. Hatay bölgesinde barkan gözükür diyor. Barkanlar Türkiye'de gözükse bile arkadaşlar İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde gözükmesi lazım. O yüzden sorumuzun cevabı barkan olarak geçmekte. Barkan yer şeklini yanlış göstermişlerdir. Cevabımız A şıkkı.